Yangında zarar gören mezarlıkta şehit kabri ve bayrak yanmadı. Mersin'in Silifke ilçesinde çıkan orman yangınında hasar oluşan mezarlıkta Tunceli'de iki bin on sekiz yılında şehit olan jandarma uzman çavuş Ferruh Dikmen'in kabri ve Türk bayrağının zarar görmemesi dikkat çekti. Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde Ekim iki bin on sekizde olumsuz hava koşullarından etkilenerek şehit düşen Dikmen'in kabrini ziyaret eden vatandaşlar dua etti. Vatandaşlardan Soner Yeşil, sosyal medyada yapılan paylaşımlarda şehidin mezarının zarar görmediğini öğrendiğini ve kabri ziyarete geldiğini söyledi. Bölgedeki yangının çeşitli alanlarda hasara neden olduğunu anlatan Yeşil, "Mezarlıklarımız yandı ama şehidimizin mezarı yanmadı, bayrağımız yanmadı" dedi.
Mezarlığın yanmasına vesile olan Rabbim, şehidin mezarın üzerindeki bayrağın yanmamasına vesile olan Rabbim ve dahi şehidin mezarın etrafının bile yanmamasına vesile olan Rabbim, sen nelere kadir değilsin.